Her şey hesap ettiğin gibi gitti. Yalnız bir şey hariç. Beni Şehabeddin'i hesaba katmadın. En yakın dostunu, kardeşini hesaba katmadın.
Sen ne demek istersin Şehabettin?
Senin tertibin pek aklıma yatmamıştı. Zaten benimle değil, Doğan Ağa ile istişare etmiştin. Bu yüzden az daha bekleyeyim dedim. Kafir ordusu iyice yaklaşsın dedim. Ben sana güvenmedim Zağanos. Senin dediğin vakitte taarruza kalkmadım. O sebepten azledildin. Başına gelenlerin bütün sorumlusu benim. Konuşsana Zağanos. Bir şey söylemeyecek misin? Senin yüzünden kuyuya düştüm. Beni Yusuf'a attıkları gibi kardeşim kuyuya attı desene.